Basit bir şaka sizi bir gecede belediye başkanı yapabilir mi? Evet, bunu başka bir ülkeye kaptırmışız. Yıl 1887. Yer Kansas, Amerika. Kadınların söz sahibi olduğu ilk yerel seçimde Argonia kasabasının erkekleri kadınların siyasi varlığını küçümsemek için bir plan yaptı. Seçimden bir gün önce kasabanın en saygın kadınlarından biri olan Susanna Salter'ı gizlice seçim listesine ekledi. Ancak planları ters tepti. Kasaba kadınları bu fırsatı kaçırmadı ve Salter'a oy verdi. Bu seçimde Salter oy üstünlüğüyle tarihin ilk kadın belediye başkanı oldu. Salter şaka sonucu seçilse de görevini layıkıyla yerine getirdi ve bir rol model haline geldi. Bu şaka olayını bazı başkanlıklar için uygulamak lazım aslında. Belki o zaman yüzler güler. Şaka tamam da Salter eksik.